Sevgili dostlar, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bugün 26 Kasım 2022 Cumartesi günü. Sağkaya köyümüzdeki evimizden hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, gökyüzünde harika parlayan bir güneşi görmekteyiz. Bu mahallemizin güney yönündeki sokağı, tabiri uygunsa. Evet, burası Hasan Boz kardeşimin evi, namı diğer Melek Hasan'ın evi. Burası da doğuya doğru giden sokağımız. Evet, Halil İbrahim Boz kardeşimizin evi burası da. Evet. Gökyüzündeki bulutlar ve güneşi tekrar çekmeden edemeyeceğim. Harika bir görünüm diyorum. Burası da bizim evimiz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.